Yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar hep oynadığım arkadaşlarımla V S atacağız. Bu videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Öncelikle Barley ile bir şey atalım. Barley ile atalım. Sonra Colt'la, sonra Shelly ile, sonra Nita ile ve videoyu bitirelim. Evet. Bir saniye, ne dedim ben? Önce Barley, sonra Colt, sonra Shelly, sonra en sonuncu Nita'ydı. Tamam, hazır ol. Oh be. Sonunda hazır oldu. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Of, internet ne yapıyorsun ya? İlkten beri değil ya. İnternet ya. Böyle kazanırlar işte. Şimdi ne demiştik? Colt demiştik. Sonraki round daha Colt, Colt. Savaşçılarda. Sonra bir takım oluşturdu. Hazır. Evet. Bunu da biz yeneriz ya. Bunu da biz yeneriz herhalde. Aksesuar gücü neydi ya? Aksesuar gücünü değiştirmeyi unuttum. Değiştirmem gerekiyordu orada. Çünkü ben bu aksesuar gücünü hiç kullanamıyorum. Şu an şu ağaçlarda saklanıyor ama ağaçlarda saklandığı kesin. Oha, benim yerime kadar gelmiş. Ya arabalar ne kadar kızdırıcı ya. Ne oluyor ya, lag var. Dur bir saniye, ben şurada lag geçtim. Evet. Geber geber geber. İşte bu. Şimdi bir kez de Shelly ile yapalım. Shelly ile ben iyi oynamadığım, oynayamadığım için oynanabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu benim haritam. Adı LOL. Düzenli adı değiştir. Durum bilgisi. Oynamak isteyenler için arkadaşlar adı LOL. L O L. Oo. Oo, bende çok sandık çıktı. Arkadaşlar ben normalde buraya on sandık koydum. Ama onlar istediği gibi çıkarttığı için ben onlara karışamam. Ya ben aksesuarı değiştirmeyi unutuyorum. Olamaz ya.
Hadi. Buradan bir çıkalım biz. Belki o hala oradadır ama o gitmiş. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya. Keşke Brawl Stars internetsiz oynayabilse. Gördüm seni ben. Gördüm ben seni. Geberteyim ben seni. İşte budur. Şimdi de bir kez Nita'yla atıp videoyu bitirelim. Ya da yok, videoyu bitirmeyelim. Bir kez de e, savaş topunu da atalım. Onu da Bull'la atalım. Bull. Nita'yla işte bu. Sonunda hazır olabildi yani. İnşallah Nita'yı seçmiştir. Oha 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 oha. Ya arkadaşlar, balkonda oturuyorum. Araba sesi gelebilir. Çok özür dilerim. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bir kez de neydi onun ismi? Nerede ya? Sa- Aa, savaş topu. Burada. Güneşli futbolda mı oynasak? Yok, orta sahada oynayalım. Şunun e, taraf değiştir. Şuraya at. Şunu şöyle yap. Bulu seçelim. Hazır diyelim ve Aa, onun aksesuarlarını ben bilmiyorum ki. İnşallah doğruyu seçmişimdir. Kanka sen buraya bir gelsene. Bana da topu ver. Sonra da ben şöyle rahatlıkla atayım ben bu topu. Sonra da gol olsun. Neredesin ya? Neredesin? Bir saniye arkadaşlar. Ben bunu bulana kadar acaba ne kadar geçecek? Oha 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 oha. Ben seni şöyle bir geçeyim. Oy. Bana şey kullandı arkadaşlar, aksesuar kullandı. Vay herif vay. Seni gide seni herif. İşte bu.
beş maç. beşini de ben kazandım. Ama yani kupa arasında fark var yani. O dört yüz elli, ben iki bin. Yani Zabet açıldı. Aha. elli sıfır sıfır geldi. Şunun tarafını değiştir. Şuraya at. Ve şunu kapat. Ya. Şunu kapat ve son olarak e, onunla benim son olarak Rosa'mız vardı. Rosa Rosa evet. Bunun şeylerine bakalım. Ya büyüme ışığı. Rosa etrafındaki toprağı gübreler, topraktan anında çalılar çıkar ve Rosa'yı saklar. Maç başına kullanım üç hakkı. Oo, bu çok güzel. Haşin çalılar. Çalıların içinde saklanan tüm düşmanlar yüz hasar alır ve üç saniye boyunca yavaşlar. Yok, ben bunu seçiyorum. Yıldız güçlerine bakalım. Rosa çalıların içindeyken her saniye iki yüz puan iyileşir. Rosa'nın süper özelliği etinken, etkinken yumrukları artı iki yüz yirmi hasar verir. Süper özelliği. Oo, ben bunu istiyorum. Aa, hadi savaşa geçelim. Hazır. Niye hazır değil ya? <clears throat> Heh, sonunda hazır oldu be. Ay bak. Jackie'yi koymuş ya. Bekle sen beni bekle. yüz puan hasar verelim. <laughs> Top almayı unuttu. <laughs> Ya of. Ama Jackie'yi seçti. Mızıkçı ya. Ben sana şöyle bir hasar vereyim. Oo. <laughs> Easy. Çok kolay bir goldü. Ama gerçekten çok kolay bir goldü ya bu. Biz seni bir gebertelim kardeş. Kardeş. Biz seni bir gebertelim kardeş. Şöylece fırlattık mı? Bize geri gelsin ve atalım, işte bu. Güzel bir goldü. Çok güzel bir goldü. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzu bitirmiş olduk. Eğer daha çok V S gelmesini istiyorsanız ve onu başka maplerde yenmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve kanala abone olun ve bildirim açın ve like atın ve görüşürüz. Bay bay.